Günaydınlar, günaydınlar efendim. TV 360 ekranlarında Ne Yapmalıyla bugün de karşınızdayız. Ben Deniz Elçin Ateş Ersoy ve sevgili hocam Profesör Doktor Arif Verimli ile birlikte bugün de yine dop dolu bir program hazırladık sizin için. Hocam günaydın.
Günaydın efendim.
Çok şıksınız. İçimiz açıldı sizi böyle görünce.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler söylemek istersiniz sevgili izleyicilerimize?
Şimdi özellikle bugün benim vurgulamak istediğim şey hep gözden kaçıyor. Bugün Dünya Görme Günü.
Evet.
Bu Dünya Görme Günü münasebetiyle Göz Vakfı Direktörü Doçent Doktor Barış Yeniat ve onun iletişim sorumlusu Hülya Sancaklı Hanım herkesi düzenli olarak göz muayenesine davet ediyor. Biz de o davete katılıyoruz. Gerçekten göz çok önemli bir organ. Onun görmeyi kaybedince anlıyoruz ne olduğunu. Dolayısıyla hiç kimse bunu ihmal etmesin diye de öneriyoruz.
Çok teşekkür ederiz hatırlatmanız için. Evet sevgili izleyiciler, bakalım.